Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan Dayı'nın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyim bugün? Abdülbaki'yi askere yolladık. Mallar bana kaldı. Mallar aşağı iniyorlarmış. Onun için koşa koşa geldim. Bu İmiller bölgesinde yoruldum. Hayvanlar da burada karşımda. Biraz fazla aşağı inmişim. Şimdi hayvanları oradan çıkartmamız lazım derenin içinde. Buraları da çoktandır, yıllar boyu olmuştur yani, aşağı yukarı bir 30 yıldan beri hiç inmediydim. Bayağı bir orman yetişmiş burada. Amcam haber verdi mal aşağı iniyor diye. Oha yukarı! Ağlaşmayın, ağlaşmayın. Arkadaşlar burada giderken büyük bir taşa denk geldik. Ama bu taş biraz ilgimi çekti. Neden diye sorarsanız taşta bir anormallik var yani. Arkadaşlar. Burası farklı bir taş. İşaretli falan gibi duruyor. Çünkü ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Ay. Bak. Buradan benim çok dikkatimi çekti. Burayı kazmışlar arkadaşlar da. Bakar mısın? Bir şey bulunmuş mu acaba bilmiyorum da. Ay ay ananı satayım. <laughs> Lan düştüm ya lan. Ay, Allah Allah. Ya şimdi bu ama taş çok ilginç geldi bak. Allah Allah, ilk defa böyle bir şey. Bu taraflarda ben böyle bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi bak şurası bir işarete benziyor. Allah Allah. Burayı kazmışlar ama bir şey buldular mı hiçbir bilgim yok. Kimin kazdığını da bilmiyorum. Bak bu taşın etrafını. Bak burada böyle bir düzlük var. Allah Allah, taşın alt tarafında da var bir şey. Abi burada bayağı bir şeyler yapılmış hocam. Bu taştan hiç haberim yok bak. Allah Allah.
Ha, bu taşta bir işaret mi var ya acaba? Allah. Taşın etrafı iki kademe. Allah Allah. Ne olmuş olabilir ki acaba? Bu taşın etrafı iki kademeli bir yer bak burası. Bak ondan sonra burada bir düzlük var. Bunu karşıdan okumak lazım arkadaşlar. Allah Allah. Hayret ettim ben ya. Burada bayağı bir şeyler. Ne olur ki ya bu dağın iki dağın arasında bir yerleşim yerine benzemiyor. Allah Allah. Üf. Define işinden anlamıyor ki arkadaş. Anlamış olsak. Arkadaşlar karşıdan bakmak lazım. Bir şey anlayamadım ben de. Burada bir operasyonlar olursa. Oha! Neredesiniz? Bana bak, beni zorlattı mı? Sadece dikkatimi çeken etrafı böyle gidiyordu. Nereden geçiyor şura? Arkadaşlar hiçbir yer gözükmüyor ki. Karşıdan şey yapamıyoruz. Şu hayvanları bir bulayım da. Ulan Baki, ulan Baki. Baki. Arayacak illa. Bak.
Nereden çıkacak lan biz buraya? Oha, neredesiniz lan? Her taraf kapalı arkadaşlar. Orman nasıl büyümüş ya? Ne arıyorsunuz burada? He? Uyuz lan. Yıkıla. Yıkıla. Sizi arıyorum ben değil mi? Amcam da aşağıda mallara bakıyor. Amcam da taşın yanını kontrol ediyor ha. Bizim mallara bakıyor. Abi ben şimdi burayı bayağı öğrendim. Burası eski yerleşim yeriymiş. Burada mezar çoğumuş yani arkadaşlar. Bu ta bundan Ermeniler zamanında. Bu ara komple şu tarafa doğru, şu aşağı doğru. Oğlum bir tek malları bulamadım illa ama bir iki üç tanesini buldum, sürdüm. Başka da bulamadık. Ha, orada tınga sesleri geliyor da. Abi o kadar çok orman olmuş ki. Ta karşıda da adamlar mal gidiyor. Bakayım bak işte yazıda. Gözüküyor mu? He, bak. Şu yukarı gidelim bakalım bir. Allah çok zor ya. Ulan Baki, ulan Baki.
Bunlar diyorum yatıyormuş burada. Vay uyanıklar vay. Vay. Kızlarım benim. Çombiklerim benim. Böyle bu aralarda yatıp uyuyorsunuz hele siz. Ondan sonra da aşağı bak. Sizden iyi. Sahibiniz hallasın aşağılarda. Bak. Ne kızlarım benim. Ne? İyi, bundan sonra eve gitmeyi düşünmüyor musun? Ben susadım susadım. Yandım susuzluktan. Allah Allah. Allah. Ne kızlarım benim. Anam yerimi aldınız sizin yer. Aşağı şimdi kaçacaktınız hele. Vallahi yoruldum artık yetmez. Arkadaşlar malları çıkarttım. Çıkarttım ama beni de bayağı yordu. Motosikleti buldum. Bugünkü hayvanları sürme videom sona ermiştir. Yani hayvanları bulma videom. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Dağdan şöyle dağa da bir bakalım. İneklerin sesini duyuyorsunuz değil mi? İyi, hadi görüşürüz arkadaşlar.